Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video Yolda Öğrendiklerim adlı bir seri yapacağım. Bu seride öğrendiklerimi, keşkelerimi, duygularımı, yapmanız gerekenleri tek tek açıklayacağım. Tek tek söylemeye çalışacağım. Bu videoda da eğer başarılı değilseniz, eğer müşterilerinizi ikna edemiyorsanız, satış yapamıyorsanız 4 adımda nasıl satış yapabilirsiniz size bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar müşterinizi ikna edemiyorsanız onun eski beynine, yani ilkel beynine verdiğiniz teklif ya çözüm net bir şekilde ulaşmıyordur. Netlik yoktur yani. Eğer satışta müşterinize netliği sunamazsanız satış yapamazsınız. Nöro Marketing kitabında dediği gibi, Nöro Marketing kitabını kesinlikle okumalısınız. Nöro Marketing kitabında dediği gibi insanın 3 tip beyni var. İlk beyni, orta beyni ve eski beyni. İlk beyni ön beyni de olabilir. Eski beyin sizi hayatta tutmaya çalışan, sizin verdiğiniz kararların doğru ya da yanlış olduğunu tespit eder. Yani aslında eski bir insan gibi, çağ öncesi insan gibi düşünebilirsiniz. Tek amacı sizi hayatta tutmak, konforlu alanda tutmak, güvenli alanda tutmak. Başka hiçbir amacı yok. O yüzden bütün kararları eski beyin verir. Bir müşteri sizin karşınızda varsayalım. Ona bir şey satacaksınız. 4 adımın ilk adımı şu. Problemi yani sıkıntıyı bulun. Sıkıntıyı keşfedin. Peki problemi, sıkıntıyı nasıl bulabiliriz? Bu da doğru soru sormaktan geliyor. Peki doğru soruyu nasıl sorabiliriz? Sektörden sektöre, karşınızdaki müşteri tipinden tipine göre değişebilir. Ama diyelim ki dijital pazarlama müşteriniz var. Karşınızda bir eticaret marka sahibi var. Ona en basitinden şu sorular sorulabilir. İşte aylık ne kadar kreatif test ediyorsunuz? Kreatif test ettiğinizin CTR oranınız, bir müşteri edinme maliyetiniz, ortalama ROAS'ınız. Peki bu reklamları kim yönetiyor? Bunları tek tek tespit edebilir. Yani bir müşterinin ortalama sepet değeri. En önemli sorulardan bir tanesi. Ortalama sepet değeriniz kaç? Bir müşteri edinme maliyetiniz kaç? Bir ürünü bir müşteri satarken ne kadar satıyorsunuz? Yani örnek veriyorum, bir kalem satıyor. Bunun ona maliyeti 10 lira. Bir müşteri edinme maliyeti 10 lira, 20 TL. Ürünü satıyor 20 TL'ye, yani başa baş nokta. Hiç ne kar var ne zarar var bu şekilde. Tabii ekstra giderleri, onları bunları geçtim. Sadece ben bu 3 soruya bakıyorum. Net bir şekilde bunların cevabını almalısınız. Ona göre bir yol planı, ona göre bir ona netlik kazandırmalısınız. Yani problemi nerede? Net bir şekilde problemini görmelisiniz. Bazı müşterilerde problem şeyde olmayabilir arkadaşlar. İşte reklamlarda, satışlarda olmayabilir. Bazen bazı ajanslar bu firmaların çok iyi reklamlarını yapsa da doğru iletişim kuramadıklarından, doğru raporlama yapamadıklarından, onun istedikleri gibi bir süreç kurmadığından, yani onun istediği derken müşterinin istediği gibi bir süreç kurmadığından dolayı genellikle memnun olmayabiliyorlar. Geçmiş dönemde birçok müşterimde yaşadığım ya da satış görüşmesine gelen müşterimde bu süreleri duydum. İletişimleri çok iyi değil, raporlamaları çok iyi değil. Yani bunlar aslında yaptığımız bütün işin ne kadar ince ve detaylı olduğunu gösteriyor. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, müşteriye para kazandırabiliriz ama doğru bir raporlama sunamıyorsak, doğru bir iletişim kuramıyorsak müşteri bizden gidebilir. Çünkü o bizim doğru bir şekilde çalıştığımıza inanmıyor. Her şeyi net bir şekilde, aktif bir şekilde göstermemiz gerekiyor. Tabii her müşteri bir değil.
Bazı müşteriler vardır, sadece satışa bakar, hiç ya ben iletişim kurmasın falan diyebilir. Bazı müşteriler satış var ama biraz iletişim kuralım, strateji belirleyelim, markanın bir sonraki ayını belirleyelim falan gibi şeyler bekleyebilir. Bunlar çok önemli. O yüzden arkadaşlar müşterinin problemini net tespit edin. Mesela hedef kitle çalışması yapmamış mı? Türkiye'de çoğu marka, birçok markayı konuşuyorum. Büyük küçük fark etmez. Hedef kitle çalışması yapmıyor. Hedef kitle çalışması kastım şu. Bir, karşınızda Mert bir düşünün. Bu Mert'in ne yaparlığından tutun, yaşadığı her şeyine kadar çalışılması demek. Mükemmel müşterisi kim? Genellikle müşterilere soruyorum. 20 yıllık firma sahibi. Çok mükemmel paralar kazanıyor. Mükemmel müşteri kim dediği zaman işte geliri yüksek, büyük şehirlerde yaşayan insanlar diyor. Ya böyle bir hedef kitle çalışması olamaz. Hedef kitle çalışması daha derin olmalı. Belki bu büyük bir problemidir. Bunu tespit edebilirsiniz. Ve ona detaylı bir hedef kitle çalışmasıyla doğru sonuçları getirebilirsiniz. İkinci en önemli konu da verdiğiniz mesajı, iddiayı farklı kılın. Arkadaşlar Türkiye'de ya da yurt dışında hiç fark etmez. Nerede iş yaptığınız, nerede birilerine hizmet verdiğiniz ya da ne sattığınızın hiçbir önemi yok. İddianız, mesajınız herkes gibi aynıysa hiçbir anlamı yok. Yani ne demek istiyorum? İşte Meta ve TikTok reklamlarıyla satışlarınızı arttırıyoruz. Ya binlerce var. Sizce kimin dikkatini çeker? Satışlarda problem mi var? Gelin satışlarınızı arttıralım. Ya her ajans bunu söylüyor. Her ajans bunun üzerine hizmet veriyor. Yani biraz daha farklılaşmanız gerekiyor. Neyi farklı yapıyorsunuz? İddianız ne? Karşınızdaki bu iddiayı gördüğü zaman sizden şey almalı mı? Peki Mert, senin iddian ne? Yani müşterilere nasıl bir iddia sunuyordun? Benim en büyük iddiam ilk başlarda Türkiye'de %100 iade garantisi olmaz, ya bu hizmetin garantisi verilmez dese de ben %100 iade garantisi veren bir ajans sahibiydim. %100 iade garantisi veriyordum. Yani çok rahatlıkla veriyordum. Çünkü ne yaptığımı, nasıl yaptığımı, evet diyeceksiniz ki her marka işte kreatifte sıkıntı çektiriyor, reklam bütçesi yok. O zaman onlara o şekilde teklif vereceksiniz. Benim aldığım markalar genellikle sağlam ve büyük oluyordu. Hem reklam bütçesi anlamında büyük oluyordu, hem de çalışma anlamında büyük oluyordu ve ben onlara %100 iade garantisini rahatlıkla verebiliyordum. Çünkü hiçbir problem yaşamıyorduk günün sonunda. Eğer bir başarısızlık varsa çift taraflı olacağını düşünerek iade garantisini sunuyordum. İlk farklılaştığım nokta buydu. O yüzden ben de meta reklamları, ben de TikTok reklamları, site optimizasyonu yapıp markaların aslında cirolarını ölçekliyorum. Yani hiçbir şey yok. Benim iddiam şuydu. Eğer 90 gün içerisinde ciron 2x olmazsa, yani örnek veriyorum 500 bin TL ciro yapan birisi 90 günün sonunda 1 milyon TL ciro yapamıyorsa, 1 milyon TL ciro yapmamışsa aldığım bütün hizmet bedeli %100 iade. Çok güçlü, çok iddialı ve çok net bir. Gelen marka sahipleri de ona göre geliyordu zaten. Örnek veriyorum zaten bütçesi günlük bütçeye bakmıyorum da ben genellikle. Bütçe konuşmuyorum genellikle. Ya bütçe diye bir şey yok. Çünkü kazandıkça artık harcayabilecek bir seviyede olmalı marka sahibi. Kar ediyor, neyi duracak? Eğer elinde stok sıkıntısı yoksa, eğer ki reklamında harcayabilecek bütçe sıkıntısı yoksa, kar ediyorsa 100 değil 200 de basar. İşte reklam harcaması yapar. Bu şekilde gider. Yani ben anlamıyorum.
100 bin TL reklam bütçesi var. Adam kar ediyor ve hala 100 bin lira harcama derdi. Ya kar ediyor, neden 200 bin lira? Doğru bir şekilde ölçeklemiyoruz gibi düşüncelerim oluyordu. Bunu marka sahibine çok net bir şekilde anlattığım zaman anlıyordu. Diyor ki kar ettiğiniz zaman zaten otomatikman reklam bütçesi yükselir. Yani bunu bu şekilde yapacağımızı bilin diye söylüyordum. Onlar da zaten bunu doğru bir şekilde anlattığınız zaman kabul ediyordu. Çünkü etmeye salaktır yani. Şimdi iddialarınızda farklılaşmayı anladınız. İddianızda mesajınızı oturun, düşünün. Sizin yapabileceğiniz, kendinize güvendiğiniz bir mesajınız olsun. Yani söylendiği zaman evet bu mesaj Ahmet'indir, bu mesaj Mert'indir, bu mesaj Oğuz'undur diyebilsinler. Çünkü sıradan, alelade mesaj kimse görmek istemiyor. Artık sıkıldı. Şöyle düşünün. Siz bir ürünü alacaksınız. Örnek veriyorum. Organik gıda. Organik gıda da şu. Katkısız organik. Ya sizce kimin dikkatini çeker? Kimsenin dikkatini çekmez. O yüzden sizi fark edebilecek bir mesaj ortaya koyun. Yani sizi fark etsinler. Güçlü, farklı bir mesaj, iddianızı ortaya koyun. Üçüncü olarak onlara net bir şekilde kazancı gösterin. Yani iddianızın içerisinde net bir şekilde kazancı gösterin. Yani 90 gün içerisinde çarpı 2x ciro ve kaybettiği aylar içinde, bunu da yeni söylüyorum, her kaybettiği ay içinde 1000 dolar para. Çok güçlü bir iddia. Bunu uyguladım, bunu söyledim. Hatta funnel sayfalarımda bile vardı. 90 gün içerisinde çarpı 2 kat olmazsa para %100 iade. Yani teklifimi anlayabiliyor musunuz? Yani bunu almayan karşıdaki markayı inceliyoruz bu arada arkadaşlar. Yani her markaya bunu vermiyoruz. Adamın geçmişi var mı yok mu, reklam harcaması yapmış mı yapmamış mı? Çünkü sonuçta biz de onu ölçekleyebileceğimiz, yukarı taşıyabileceğimiz markalarla çalışmak istiyoruz. Uzun soluklu, bize bir şeyler katabilecek markalarla çalışmak istiyoruz. Yoksa herkese bu teklif verdiğimiz zaman olmaz. Herkese çalışmayın zaten. Bir sektörünüz, bir nişiniz olsun. Yani en başta yapmanız gereken müşterilerinize hedef kitle çalışması yaparken kendinize de hedef kitle çalışması yapmanız şart. Arkadaşlar biraz kusura bakmayın. Biraz hastayım. Sesim böyle buğulu geliyorsa kusura bakmayın. Devam edelim. Yani sizin hedef kitle çalışmanızı yapmanız gerekiyor. Eğer hedef kitle çalışması yapmadıysanız kesinlikle kesinlikle yapmak zorundasınız. Herkese hitap edemezsiniz. Herkesin problemini çözemezsiniz. Yani herkese çalışan hiç kimse çalışmıyordur anlamında var. O yüzden ne olursa olsun hedef kitle çalışması yapın. Kendiniz için de yapın. Müşteriniz için de yapın. Bunlar çok eksik. Reklam paneli açtım, kreatifleri yükledim, satış gelecek mi gibi değil. Uzun soluklu bir süreç, uzun soluklu bir yolculuk bu. Dördüncü olarak da arkadaşlar bu verdiğiniz her şeyi, söylediğiniz her şeyi, mesajınızı net bir şekilde verdiniz, kazancı net bir şekilde gösterdiniz, kazancı somut delillerle sunun. Kazançtan kastım sadece işte çarpı iki kat cirodan ziyade somut deliller sunun. İşte önceki yaptığınız çalışmalardaki case study'leri ona gösterin. Yani neler yapmışsınız, bir markayı A noktasına alıp B noktasına getirmişsiniz. Bunları net bir şekilde onlara gösterin. Bu zaten olmazsa olmazınızdır. Diyelim ki yok, hiç yapmadınız. Böyle bir şeyiniz yok. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar onlara bunu inandırın. Kazancı net bir şekilde alacağına inandırın. Net olun. Ona bütün alanları kapatın. Yani hayır diyebileceği bütün alanları kapatın. Amacınız evet almak değil. Amacınız onlara değer sunduğunuzu hissettirmek. Evet almak günün sonunda çok önemli ama değer sunduğunuzu hissederseniz zaten o teklif kapanacaktır. Ve bunun bütün sonunda eski beyne, yani o karar mekanizmasına, yani bunları iyi bir şekilde iletmek için doğru kelimeleri, doğru soruları bulmalısınız. Çünkü siz ne kadar anlatırsanız anlatın, siz ne kadar söylerseniz sizi buradan alıp buraya götüreceğiz, şunları yapacağız, bunları yapacağız deseniz dahi karşı taraf bunu net bir şekilde anlamıyorsa, net bir şekilde kafasında süzemediyse sizin ne anlattığınızın, ne söylediğinizin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Hiçbir önemi yok. O yüzden doğru, net bir şekilde karşı tarafa ne vereceğinizi kelimelerinizle anlatmaya çalışın. Yani çok konuşun demiyorum. Basit ve net konuşun. Ne olduğunu net bir şekilde söyleyin. Bu kadar. Deyin ki biz size şunu şunu yapacağız ve bu sonuç çıkacak. Mesajınız net, iddianız net, gösterdiğiniz kazanç net. Bunun üzerinde saatlerce, belki aylarca çalışabilirsiniz. Bu çünkü çok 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 önemli bir konu. Bu 4 adıma çok iyi bir şekilde çalışırsanız başarısız olma ihtimaliniz çok zorlaşıyor zaten. Evet, her müşteriye belki bu adımları uygulasanız bile satamayacaksınız ama satış oranlarınız, satış kapatma oranlarınız yükselecek. Ne satarsanız satın, ne satarsanız satın diyebilirim. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. İlk araba içindeki videom, hem araba kullanıp hem sizlere bir şey anlatmak gerçekten güzel oluyormuş. Umarım bunun devamı fazlasıyla gelir. Güzel şeyler anlatırım sizlere. Güzel bilgiler veririm ve daha fazla içerik üretirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.